Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evet arkadaşlar, Okçu Simülatör'de nerede o yani arkadaşlar. Hala bugün sizlerle beraber yeni bir video çekeceğiz ve hala Sparta adamımızla oyuna başlayalım. Bir tane headshot yer mi? Yemedi. Olamaz, çok kötü attım. Headshot yemelisin. Yemelisin. Yapmamalısın. Ana sen nasıl vurursun he? Sen bana nasıl vurursun he? Ya bu nasıl sıkarım sen? <laughs> Orada arkadaşlar başka videoların gelmesini istiyorsanız eğer like aşağıdan like edebilirsiniz. Almalısın hala bu arada arkadaşlar saklambaç videolarında gelmesini istiyorsanız güzel bir like patlaması bekliyorum. Çok da bekliyorum aslında yani üç kişilik aileyiz yani ne kadar büyük gelebiliyor ki, bir milyon <laughs> gelirmiş. Ben burada bayılırmışım. Gerçekten gerçekten bayılırım burada. Neyse arkadaşlar hemen ateş etmelisin. Yap, yapmalısın. Evet arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum yani birkaç gündür video çekmiyordum. Öyle olamaz. Böyle o adamı o adamın gözünü soktum ya, fark ettiniz mi? Olamaz ya. beş yüz mü? beş yüz elli mi? Hemen almalıyız. Genelde arkadaşlar vermem ama hadi bakalım da veriyorum. Yani neden? Oh gitti be. Arkadaşlar galiba arkadaşlar parmaklarımda bir sorun var. Neyse arkadaşlar. Ya şunu arkadaşlar bir beş dakika çekelim ya. Çok da hırsım yok şimdi bunu oynamaya. Hadi hala bakın ne iki video olacak. Olamaz. Bir şuraya aç. Oha sonsuz döngü. Oha adam beyni yandı. Amazing. Çok kötü bir sorun. Hemen yapmalısın.
He işte düzeldim. Hala katapultu sevdiyseniz yani hala daha fazla katapult videosunun gelmesi istiyorsunuz. Ben kanalıma abone olabilirsiniz. Hemen yapmalısınız, abone olun. Ben çok üzülüyorsunuz ve bunu üzülüyorsunuz. Hemen devam ediyorum. Yerine geçen headshot atıyorum ha. Monkey King. Küçük Monkey King. Bakalım hemen şeyi dövüşüyorum. Hmm, neyse arkadaşlar bu kadar yeter bence. Çünkü ben öyle yani çok fazla sevmedim bu oyunu. Neyse ama gene de oynarım yani. üç dakika falan oynadık. Neyse arkadaşlar o zaman asıl videomuza geçelim. Arkadaşlar zaten ben size yani küçük bir şey göstermek, yani küçük bir melede bu göstermek istiyorum. Yani daha fazla gelmesi istiyorsanız bu video güzel bir like alması gelirse belki fikrimi değiştirebilirim. Neyse arkadaşlar devam edelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar en yakın zamanda yeni bir saklambaç videosu gelecek. Katman kayası haritası biraz küçük olduğu için ya şimdi elmas olacak sıradaki ve bu arada bayağı bir büyük olacak. Arkadaşlar görünmeyen elmas oldum, adı bu. Bu videoyu izleyenler kolay ona gidebilir. Ama arkadaşlar bakın hep görüntülememiz var ama arkadaşlar hiç abonemiz yok yani bir üç abonemiz anca var. Ama abone olana da helal olsun. Neyse arkadaşlar. Ben B, V, Y, V. Bu arada arkadaşlar en kısa zamanda Instagram hesabı açmasını vereceğim ve siz de oradan beni takip edebilirsiniz. Çevirelim. Dönüyor, dönüyor, dönüyor. Biraz kısalım. Para. Savaşçı paketi. Arkadaşlar devam ediyor.
Bu da indi. Bu da gitti. Biliyordum aşağıdan böyle bir şey geleceğini. Double kill aldık da iyi var. Kafasını ezdim. İndirdim. Ama nasıl ya? Arkadaşlar yani hiç döndürme yok. O zaman dükkana girip hemen bir tane kalkan satın almalıyım. Evet arkadaşlar, o zaman arkadaşlar devam edelim. Hmm. Hadi. Niye çarpı çıkmadı?
Lan nasıl öldü? Olamaz ya. Annesi şey oluyor da bu kadar oluyor. İndi. Çok iyi vurdum. Ya küçük bir yeri koptu ya. Şu kadar yer koptu diye mi ölüyorum ya? Ne ya? Evet, güzel bir şey çıktı sonunda. Devam ediyoruz.
Geldi. Hemen indirelim. Herkesi indiriyorum. Çok güzel. Olamaz. Nasıl? Neyse arkadaşlar, burada hepinize görüşürüz. Bay bay. Bir dakika. Sil sil sil. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay.